Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, bu arada okul bugün sizlerle beraber efsane bir sıtar hediyesi açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben dün demiştim ama dün gelmedi. Şimdi hemen açacağız çünkü biraz da video kaydı durabiliyor. Çünkü geçenlerde öyle oldu da. Niye gelmedi? Ha, şimdi geldi. Arkadaşlar açıyoruz. Bir şey geldi. Oo! Arkadaşlar. Arkadaşlar Bibi'yi çıkardık. Yahoo! Yalnız bu hesapta gizemli destansı olmadığı için arkadaşlar sadece efsane açtık. Şimdi diğer hesaba geçelim. Diğer hesaptayız arkadaşlar. Bu da Toma 753 hesabı. Bunda destansılar da var. O yüzden hemen açayım çünkü bazen dediğim gibi video kaydı durabiliyor. Evet, bastım. Bir şey geldi. Ne geldi? Allah belanı. Leon ikinci destansımız. Arkadaşlar ikinci destansından inşallah bir şey gelir. Lanet olsun be. Ama gizemli başka. Arkadaşlar gizemli başka. Size söyleyeyim bak, benim şansım var gizemde. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ajan P de olsa ama şimdi babaya geldik. Bak bu baba. Arkadaşlar bundan kesinlikle bir karakter gelir. Ya da kostüm. Hadi ver hadi. Ne verdi? Allah belanı ya. Neyse. Kuravde. Arkadaşlar şu anlık bu kadar. Başka burada biz ama yine de diğer hesaba Bibi çıkardık. Bu hesabı da Ajan P çıkardık. Daha Ajan P nerede lan? Dur şunu seçeyim. Gördüğünüz gibi Ajan P'yi çıkardık. Ne oldu? Arkadaşlar şu anlık bu kadardı. Akşam mı yarın mı bilmem. Akşam müsait olsam akşam başka bir tane daha gelecek yani video. O yüzden görüşmek üzere. Bye.